Eşref abim sevdiği kadını kendinden bile koruyacak kadar seviyordu. Çünkü Nisan'ın huzuru kendi varlığından daha önemliydi artık. Nisan onu görmese de olurdu. Yeter ki o sahnede ışığın içinde parlasın. Eşref abi için o anda önemli olan tek şey buydu.
Ben kendimle savaş vermedim mi sanıyorsun? Dünyada son erkek o bile kalsa ona aşık olamazsın dedim.
Dünyada son adam sen bile kalsan ben senin gibi katil bir adama aşık olmam.
İkimizden biri mezara girecekse eğer hiç düşünmem, yemin ederim kendimi atarım o çukura.
Sevmek benim için çok zor bir şeydi. Ama seni sevdim. Cehennemin dibinde yaşıyorum. Sen bana cennet gibi bir şeydin. Bana bu hayatta ölümden, kavgadan, savaştan başka şeyler olduğunu hatırlattın.
Ben senin için